Balgay, Boran'la bizi Konya yolunda bilir. Cengiz'in emaneti için peşimize düşecektir. Bamsı Bey, senin vazifen Sofya'ya karşı bizim ardımızı kollamaktır.
Oy, Osman'ım bizim gözümüzde, kulağımızda, gönlümüzde seninledir evelallah.
Eyvallah. Kavgamız, şehitlerimiz, gaziyanlarımız ve dahi tüm mazlumlarımız için. Allah utandırmaz.
Maşallah.
Gazamız mübarek ola.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Osman'ım. Haydi yiğitler. Yallah haydi. Ya! Hey!
Kongur'un dediği gibi bütün alpleriyle giderse başına gelecekleri bildiği için yalanguz bir alpiyle gider Geyhatu'nun yanına.
Hmm. Geyhatu'ya götürdüğü armağanlar yüzünden böyle ağır ağır giderler.
Akşam çökmeden bir yerde duracaklardır. O vakit etleri gök gibi yarılacak. Toprak kan kusacak.